Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Hami Aksoy, Dağlık Karabağ'da silah bırakmayı ve geri çekilmeyi reddeden Ermeni unsurların Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'ne karşı gerçekleştirdikleri saldırıların 9 Kasım 2020 tarihli üçlü bildiriyle tesis edilen ateşkes rejiminin açık ihlali olduğunu belirtti. Sözcü Aksoy, Azerbaycan'ın Hocavent rayonunda silah bırakmayan Ermeni gruplar tarafından Azerbaycan ordusuna yönelik saldırılar hakkındaki soruları cevaplandırdı. Aksoy, Yukarı Karabağ'da silah bırakmayı ve geri çekilmeyi reddeden Ermeni unsurların Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'ne karşı saldırılar gerçekleştirdiğini ifade etti. Daha önce 26 Kasım 8 ve 11 Aralık tarihlerinde, son olarak da 27 Aralık günü yaşanan Ermeni silahlı unsurların saldırıları sonucunda askeri ve sivil kayıp ve yaralanmaların meydana geldiğini belirtti. Üçlü bildirinin imzacısı olarak tüm silahlı Ermeni unsurların çekilmesinin ve ateşkes rejimine uyulmasının asli sorumluluğu Ermenistan'dadır diyen Sözcü Aksoy, Azerbaycan tarafı Ermeni silahlı unsurlarının söz konusu provokasyonlarına karşı meşru müdafaa hakkını kullanarak gerekli yanıtı vermiştir ifadelerini kullandı. Bölgede tesis edilmeye çalışılan kalıcı barışın paydaşı olabilmesi için Ermenistan'ın sahadaki gerçekleri kabullenmesi ve üçlü bildiriyle üstlendiği taahhütleri yerine getirmesi gerektiğini belirten Sözcü Aksoy, ayrıca saldırılarda hayatını kaybeden Azerbaycanlı vatandaşlara rahmet ve tüm Azerbaycan halkına başsağlığı diledi.